Rakipte baron güçlendirmesi var. Miss Fortune'a hemen girdim. Çok güzel bir boşluk. Aynı zamanda gördüğünüz burkaç da rakibe büyü hasarı veriyor. Muazzam. İşte bu kadar. Alt koridora tekrar yardıma gitmem gerekiyor. Tek çekim. Bana sürekli altın veriyor. Kastıkça ben altın kazanıyorum. Brand var. Brand'e küçük bir merhaba dokunuşu. Bakın tek atacaktım. Herkese selam dostlarım. Harika bir pazartesi günü. Pazartesi sendromuna karşı Shyvana diyorum. Evet. <laughs> Arkadaşlar, gördüğünüz totemi tek vuruşta yok ettim. Shyvana'yı anlatacağım. Çünkü anlatılması gerekiyor. Shyvana'nın göz ardı edildiğini düşünüyorum. Hiç şaka yapmıyorum. Ormanın belki de en güçlü şampiyonu. Hatta bazen öyle oluyor ki oyunun bile en güçlü şampiyonu dediğim zamanlar oluyor. Beni kitlemeden Brand hemen çıktım. Küçük bir misafirlik yaptım. Rakip ormancının ormanını keseyim, az bir şey geri kalır belki. Çünkü kendisi burada. Kendisi benim ormanıma girmeden üstüme döneceğim. Girmedi. Arkadaşlar, konuşmamız gereken çok nokta var. Bu şampiyonun her yeri ayrı bir matematik. Ejderler zaten kendisi de bir ejder. Çok işine yarıyor. Alamasanız da olur. Fakat bu oyunda hepsini alacağız deyip sıfır ejderle <laughs> bitirmemiz. Arkadaşlar, şimdi başlayalım. Shyvana gördüğünüz gibi dövüşçü bir şampiyon. Evet. Ama yetenekleri çok işlevsel. Yani bir yetenek şampiyonu, düz vuruş şampiyonu kesinlikle değil. Bu ilk yeteneği bizim için en önemli olan alevli nefes. Rakiplere doğru kullanıldığında onlara yüzdelik canına göre büyü hasarı veririz. Hemen bakalım. Azami canlarının yüzde üç miktarı kadar ilave büyü hasarı veririz. Bunu kullanmadan lütfen T F'lere ve V S'lere başlamayın. Şu gördüğünüz hemen kullandım. Çifte ısırık. İki vuruş yapıyor. Harika bir yetenek. Özellikle alevli nefesle beraber kullanıldığı zaman muazzam hasar etkisi var. Bakın şaka yapmıyorum. Muazzam hasar etkisi var. Ejderha formunu konuşacağız. Fakat yine bir işlevsel yeteneği olan S S atalım, yani sinyal. Şu dönen burkaç. Göstereyim. Ateş burkaçı. Etrafınızda alevler dönüyor ve rakiplere saniyelik görüyorsunuz büyü hasarı veriyorsunuz. Ama bu demek olmasın ki bu şampiyon yetenek gücü şampiyonu, kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum. Tamamen saldırı gücü, saldırı hızı ve zırh olarak oyuna devam edeceğim. Bir küçük nokta daha var arkadaşlar. Düz vuruşlar çifte ısırığın bekleme süresini azaltıyor. Bu yüzden bize inanılmaz bir saldırı hızı gerekiyor. Saldırı hızsız Shyvana olmaz. Ormanda Karşıma yüzlerce defa, belki binlerce defa Shyvana geldi. Kendi takımımda da çok Shyvana'lar gördüm. Hepsinin yaptığı hatalar var. Hepsini analiz ettim. Ve ortaya en iyi Shyvana'yı çıkardım arkadaşlar. Alev ejderini alalım. Çünkü biz de bir ejderiz. Alev ejderi ne işe yarıyor diye soracaksınız. Hepsini konuşacağız. Arkadaşlar ultimiz gördünüz. Ayrıca ejder aldığımız zaman ejder soyu da biriktirdik. Her yüz ejder soyu puanı yeteneklerimizden birinin gelişmesine vesile olur. Tekrar göstereyim. Bakın, yüz ejder soyu toplamak çifte ısırığı rakiplerin yüzde elli yavaşlatmasına sebep olur. Harika. Hem yavaşlatıyoruz hem de inanılmaz hasar veriyoruz. Ejderha formundayken ayrı yetenek özellikleri var. Şu anda bulunduğum formda ayrı yetenek özellikleri var. Hepsini konuşacağız. Sadece birini gösterdim. Tekrar bir ateş burgacına gelmem lazım. Çünkü iki yüz ejder soyu toplamak Shyvana'nın daha hızlı hareket etmesini sağlar. Bakın verdiğim hasar muazzam. Çok geciktim. Evet. Orta koridora yardıma gideceğim. Vladimir zor durumda. Brand yeteneklerini tutturamadı. Olsun. Şimdi ne yapıyorum? Hemen kaçıyorum. Brand'den de kaçacağım. Kaçış yollarınız bu şampiyonla bitmez arkadaşlar. Ultinizi elbette her zaman kovalamak için kullanmanıza gerek yok. Eksik eşyamı alıp, çünkü eşyam eksik, üste döneceğim. Arkadaşlar şu gördüğünüz, tekrar göstermek istiyorum. Çifte ısırık yeteneğini alevli nefes olmadan kullanmayın. Lütfen alevli nefesi tutturun ve öyle kullanın. iki yüz yirmi beş ejderha soyumuz var. Bu ne demek? İkinci yeteneğimizi de geliştirdiğimiz anlamına geliyor. Yani Shyvana ejderha biçimindeyken daha da hızlı oldu. Ayrıca bu yetenek şu anda da bize hareket hızı veriyor arkadaşlar. Ama giderek azalan bir hareket hızı. Çok önemli bir noktada söylemeyi istiyorum. Shyvana'nın çatışmada olması gerekiyor. Yani Shyvana çatışmadayken bu yetenek devam ediyor. Ayrıca yük de biriktiriyor. Ejder olduğumuz vakit, özellikle ejderken çatışmada kalmak daha fazla süre ejder olmamıza fayda sağlıyor. Eğer çatışmada değilseniz, nasıl da kaçırdım? Hadi buna dalalım. Tekse bir versus atabiliriz. Ama Miss Fortune geliyor. Tam buradan harita kontrolümü yaptım. Arkadaşlar artık koridora, bütün koridorlara daha doğrusu baskın yapacağım. Çünkü takım arkadaşlarım geriye düşmeye başladı. Aynı zamanda şampiyonu görmüş oluruz. Bu bizim için büyük bir fırsat olur. Yone Üst koridorda Volibear'ımızı eziyor. Böyle bir şeyin olmasına artık izin veremeyiz. Oldukça da yanlış oynadı zaten. Volibear yokken minyonları temizleyebiliriz. Tekrar ormanıma döneceğim. Hasarı gördüğünüz inanılmaz. Yone'nin skorunu kontrol ettim ve aldığı eşyaya baktım. Siz de lütfen rakiplerinizi analiz edin ve eşyalarına dikkat edin. Ona göre zırh ya da saldırı gücü kasın. Analiz olmadan bu oyun olmuyor arkadaşlar. iki yüz altmış ejder soyundayız. Ejder soyu puanındayız. üç yüz olduğumuz zaman bakın alevli nefes ejderha biçimindeyken rakiplere gerçek hasar verecek. Harika değil mi? Gerçek hasar biliyorsunuz engellenemeyen hasardır. Daha ne olsun? Ejderha kankamız da oyuna geldi. Kesmemiz için yine güzel bir boşluk var. Amumu'ya çaldırmamak istiyorum. Harikayız. üç yüz on beş ejder yüküne ulaştık arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Üçüncü yeteneğim de artık gelişti. Ama ejderha biçimindeyken lütfen unutmayalım. Alt koridora baskına gidebilirim. Hatta gidiyorum. Kendimi hızlandırdım. Bakın şöyle küçük bir deneme yaptım. Bu faili <laughs> kesmeyeceğim. Hiçbir şey için takıma ya da kendimize kızmaya gerek yok. Bu benim hatamdı. Kesmeyeyim dursun. Diğer Shyvana'ların <laughs> hataları dedim. Kendim hata yaptım fakat önemli değil. Rakip bu arada Baron Nashor'u aldı. İlk safhalarda alınan Baron çok da etkili olmuyor. Bakalım rakip kaç kule yıkabilecek? Bu arada hiç bilmeyen arkadaşlarımız varmışçasına Baron Nashor ne işe yarıyor? Rakip takımın minyonlarını güçlendirip onlara bütün nitelikleri can, zırh, can verdiğine emin değilim kusura bakmayın. Zırh, yetenek gücü, büyü direnci sağlıyor. Saldırı gücü de dahil. Unutmayalım arkadaşlar. Vladimir alsın minyonları, sorun değil. Şimdi Yone'yi keseceğim. Bu atlayışlarına kimseye bahsetmeyin. Hop. Volibear'ın Yone'ye karşı bu kadar düşük olduğunu ilk defa görüyorum. Bu da bizim takımımıza özel. Ama sinirimiz bozulmayacak tabii ki. Bakın çatışmadayken daha fazla ejder suretinde kalabiliyorum. Bunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Oraya şu an için girmek intihar olur. Ama ne yapacağız? Minyon ittirmelerini bitirmeye çalışacağız. Rakipte baron güçlendirmesi var. Miss Fortune'a hemen girdim. Çok güzel bir boşluk. Aynı zamanda gördüğünüz Burkaç da rakibe büyü hasarı veriyor. Muazzam. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Rakip baronu da tükendi. Rakip de tükendi. Taşıyabilir miyiz? Elbette taşıyabiliriz. Yone bana karşı çok kırılgan. Çok fazla Yone oynadığım için artık tahmin edebiliyorum.
Riskli bölgedeyim. Alt koridora yardıma gidebilirim fakat can doldurmayı tercih edeceğim. Brand var, ani hasar veriyor zaten Yone yanında kankası. Sürekli beraber geziyorlar. Ruh gömleği aldım. Daha almadım ama siparişini verdim. Eşyalarımdan da bahsedeyim. Üçlü kuvvet ve mahvolmuş kralın kılıcı tam Shyvana'lık. Resmen bu karakter için üretilmişler. Alt koridora tekrar yardıma gitmem gerekiyor.
Enemy killing spree. Middle turret is under attack.
Tek çekim. Bana sürekli altın veriyor. Kastıkça ben altın kazanıyorum. beş yüz altın aldım. Muazzam bir altın. Bir karakteri kesmek için Wild Rift'te. Normalde Wild Rift League of Legends gibi değil arkadaşlar. Unutmayalım. Brand var. Brand'e küçük bir merhaba dokunuşu. Bakın tek atacaktım.
Rampage.
Artık çıkmam gerekiyor. Miss Fortune ultisini kullanacağı çok belliydi. Harika bir V S oldu. Rakibin en güçlü iki şampiyonunu da kestik ve daha ejderi de ben geliyorum diyor. yirmi beş saniyesi var. Lütfen arkadaşlar, Wild Rift, League of Legends fark etmez. Ejderinizi ve baronunuzu takip edin. Neden? Neden takip edin? Çünkü kötü zamanlarda ölürseniz rakip takım ejderi çok çabuk alır. Evet, Yone doğdu ama bakın Miss Fortune ölü, Brand de yeni doğdu. Karşı takımın A D C'si yok. Solosu da aşağıda. Ejdere gelmiyorlar. Resmen bize ejderi hediye ediyorlar arkadaşlar. Üçüncü ejderi de aldım. dört yüz ejder yükü, soyu ne derseniz size kalmış. Biriktirdim. Bu ne demek oluyor? Hadi ultimize bakalım. Arkadaşlar artık ejder biçiminde iken yüzde yirmi ilave mutlak sömürüye sahibim. Bak <clears throat> rakipler aşağıda baron yapıyor. Şu anda oraya yetişemem. Bakın. Düzgün konuşalım, samimi konuşalım. Kuleyi alıp çıkacağım. Oraya gitsem ben de ölürüm. O kadar kitle kontrol etkisine karşı koyamam. Ne yapmamız gerekiyor, ne yapalım derseniz rakibin baronu bitene kadar defans yapacağız. Amumu çok kurnaz oynadı, benim önümü kapattı. Ama biz de burada base atabiliriz. Lütfen base atacağımız, yani üste döneceğimiz yerleri iyi seçelim. <clears throat> Arkadaşlar rakibe tekrar bakıyorum. Brand, Amumu, Yone. Herkes maşallah dolu dolu. Çivili zırh alayım. Neden? En azından rakibe karşı zırh kazanıyorum. Fakat daha da önemlisi ağır yara. Rakibin iyileşmesini azaltacak. Özellikle Yone'nin ağır yara harika. Hasarı yansıtmasından zaten çivili zırhın bahsetmiyorum bile. Şu an sadece oyalıyorum. Sadece oyalıyorum. Kuleyi alıp çıkacağım. Hemen çıkacağım. Miss Fortune arkamda hemen geliyor. Gördünüz. Aldık ve çıktık. Rakibin baronu var. Risk almayacağım. Kesinlikle risk almayacağım.
Evet, zırhın ne işe yaradığını tekrar gördük. İşte zırh bizi hayatta tutan en temel eşya arkadaşlar. Brand'e vuracağım. Olsun, hiç önemli değil. Brand'e öldüm. Fakat artık ben doğduktan sonra rakibin baronu bitmiş olacak. Bu ne demek?
Middle turret is under
Rakibi savunma anlamında tutacak hiçbir şey kalmadı. Rakip iki defa baron aldı. Hepsi geçici. Bakın bir anekdot daha söyleyeyim. İkinci aldıkları baronda daha da güçlendiler çünkü takım oturdu. İlk aldıkları baronda neredeyse hiç etki edememişlerdi. Fakat şu an nispeten rakip güçlendi. Volibear'ın skorunu tekrar teyit edeyim. bire dokuz bir solomuz var. Fakat buna rağmen kulelerimizi tutmayı başardık. Üçüncü baron ölümcül olacak. Ayrıca Kadim Ejderha bizi bekliyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Artık neredeyse yüzde doksan diyeyim, elbette oyun kaybedip kazanma anlamına gelmez. Kadimi ya da baronu alan oyunu bitirir. Ne yapıyorum? Takımıma sinyal verip çivili zırhımı alacağım. Ardından devam edeceğiz. Şu an için Zhonya alacak param yok. Kalkan alayım en azından. Beni tutmasını istiyorum. Rakip psikolojik anlamda kendini güçlü sanıyor olabilir fakat biz daha güçlüyüz. Bunu unutmayalım. Tanklar her zaman çok daha güçlüdür. Hepsi beni kovalıyor. Çok iyi. Çok iyi. Harika bir kaçış. Sadece rakibi kontrol ediyorum. Ejder'e karşı pozisyon almasınlar diye. Muazzam değil mi? Harika bir yone. Fakat açgözlülük yaptı. Ne demek bu açgözlülük arkadaşlar? Beni kesmek için çok fazla oyalandı. Sıçramı bekliyorum. Normalde arka tarafta Miss Fortune'a karşı zıplayıp onu kesebilirim. Miss Fortune buraya geldi. Hadi keseyim onu. A D C'lerini de keseyim. Muazzam değil mi? İşte takım oyunu, işte takım gücü bu. Miss Fortune Zhonya'yı basmış olabilir ama hemen Ejder'e döndüm. Hiç vakit kaybetmedim. Bu arada A D C'miz dörtte dört yaptı. Ne oldu arkadaşlar? Artık baron almanın vakti geldi. En sevdiğim baron tarzı budur. Rakip tam kırılmışken, savunmalarını kırmışken baron artık ölümcüldür. Kadim Ejderha var, baron var, bir tek yone var. Takımıma uyarı gönderiyorum. Herkes kuleleri alsın. Hatta üst koridorun kulesi de alınabilir.
Attack the turret.
Hiç vakit kaybetmiyoruz arkadaşlar. Çifte ısırık kulelere karşı da kullanılır. Ve her düz vuruşunuz
Enemy turret destroyed.
ondan bir saniye bekleme süresi almanızı sağlar. Lütfen unutmayın. Orta koridor açıldı. Aşağı koridor ben yani açıyorum. Rakip tamamen sıfıra inmiş durumda.
Destroyed.
Ormanda terör estirdik. Koridorda terör estirdik. bire dokuz solomuza rağmen yine kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.